Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda Işıklar Enerji Yapı Holding ve Çemaş hisselerini analiz edeceğiz. Şimdi bu karşımıza çıkan yapı içerisindeki çizdiğimiz çizgiler önceki videomuzdan kalma birebir kendi hiç dokunmadığım çizgiler. Ve dikkat ederseniz haftayı 1.36 fiyat hareketinden kapattı hisse ki 1.36 bence önemli bir nokta ki bu alttan gelen çizdiğimiz kırmızı ana destek yükseliş trendinin tam trendde kapatmış şu an hisse. Çok kritik bir noktada. 1.36 altında sarkmalar başlarsa hissede arkadaşlar şu bölgeye kadar bakın. Tekrar orayı da çizelim. Şu bölgeye kadar bir sarkma kesinlikle yaşanabilir. Onu göz ardı etmememiz lazım ki bu seviye yaklaşık 1.15'ler seviyesi. Hatırlayacak olursanız bir önceki videomda ben şu bölgeyi çizerek ana destek olduğunu söylemiştim ki yaklaşık 1.47 seviyesiydi. Şu bölgenin kırılmasıyla birlikte Cuma günü 1.47 seviyesinin hızlıca bir sert geri düşüşü oldu ki bundan ben bahsetmiştim daha önceki söylemlerimde. Düşündüğüm gibi aşağı yönlü sert bir hareket bizi karşıladı. Dikkat ederseniz ortalamalar 20 günlük ve 50 günlük ortalamalar aşağı kesmiş durumda ki eğer bunlar birbirini tekrar kesecek olursa bir noktada bence ciddi bir geri çekilme marjı oluşturabilir. Bu yüzden de dikkat etmekte fayda var. Şimdi baktığımızda hareketli ortalamalarımız 20 günlük ortalaması 1.61'de, 50 günlük ortalaması ise 1.56'da hissenin. Şimdi bu seviyelerden eğer bir toparlanma emaresi görmek isteyeceksek özellikle şu çizdiğimiz kırmızı direnci artık şu an için bizim direnç oldu 1.47'ler kesinlikle geçmesi lazım yükseliş için. 1.47'ler üzerinde de zaten hedef olarak öncelikle 20 ve 50 günlük ortalamaları geçmesi lazım. Sonrasında da şu seviye bizi yine tekrar bir direnç olarak karşılayacaktır 1.83 bölgesi. Ama şu an için bence bunu söylemekten uzağız. Onu da belirtelim. Ve haftayı kapattığı bu 1.36 desteği bence ciddi anlamda önemli. 1.36'ların kesinlikle kırılmıyor olması lazım ki önümüzdeki hafta bu seviye pazartesi için 1.37, salı günü için 1.38, çarşamba için 1.39 şeklinde gitmekte. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi hissedeki MACD'ye bir bakalım. MACD indikatörüne. Şimdi MACD indikatörüne baktığımızda bu tepelerde yapışmış olduğu bu hareketlerde, yani hisse fiyatı 1.13'lerden 1.80'lere üzerine kadar gitmesine rağmen MACD'deki bu fiyat değişimlerine ve tepelere baktığımızda arkadaşlar bakın sonki tepe gerçekten o fiyatı yansıttığını söyleyebilirim. Fakat MACD'deki bu geri çekilme henüz kesinlikle bir toparlanma sinyali üretmiyor. Bu sebepten dolayı ki 1.36'larda, 1.37'lerde, 1.38'lerde kesinlikle kalmamız lazım. Çok çok önemli bir noktada. Işıklar Enerji Şirketi. 1.36'lar altına sarkmalar başlarsa bizi 1.15'lerin geleceğini unutmamamız çok çok önemli ki tekrar bu seviyeye doğru yapacağı geri çekilmelerde şu seviyeye kadar, bakın MACD'deki şu seviyeye kadar, yaklaşık şu bölgeye kadar bir ortalamalarda geri çekilme olabilir ki dikkat ederseniz ortalamalar çok ciddi ve sert bir şekilde geri çekilmeyi bana işaret etmekte hissede. Onu öncelikle belirtelim arkadaşlar. Şimdi bir de şeyi çizelim arkadaşlar şuradan. Bollinger'e bakalım. Şimdi dikkat edecek olursanız Bollinger bandını şu seviyede kırmış durumdaki 1.45'lerden yaklaşık geçiyormuş. Bollinger bakalım alt bandı kaçtaymış? Tam olarak söyleyelim size değere. 1.41'lerden geçiyormuş Bollinger'in alt bandı ve Bollinger'in altında haftayı kapattığını da söyleyebilirim. Tekrar bu Bollinger'in içerisine taşıması lazım hisseyi. Bakın hiçbir zaman Bollinger altında kapanış yapmamış, kapanış yaptığı durumlarda da ciddi geri çekilmeler yaşamış durumda ki yaklaşık bakın son 7-8 ayda Bollinger'in alt bandına devam eden çok büyük bir trend yok. Eğer bu fiyat hareketleri aşağı doğru gidecekse Bollinger dışına da taşmalar söz konusu olacaktır arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Işıklar Enerji için zaten destekleri söyledik arkadaşlar. Yukarı hareket için de öncelikle 1.47 üzerinde kapanış yapması gerektiğini tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi Cemaş hissesine bakalım. Şimdi hatırlayacak olursanız bakın bu da yine son videodan gelen bir durum.
Baktığımızda arkadaşlar ben ne demiştim? Şu kırmızı çizgilerde hareketli ortalamalar 20 günlük ortalama, 50 günlük ortalamayı aşağı kestiği durumlarda sert hareketler oluyor. Ve şu seviyelerdeki şu seviye çok önemliydi. Alttan gelen bu kırmızı ana desteği kırdığı nokta yaklaşık 1.75'ler seviyesi. 1.75'ler hızlıca aşağı doğru kırılınca hissede 1.52, bakın 1.52'de biraz kalma çabası üstünde görülmüş. Bu Fibonacci desteği olan 1.52'ler bence önemliydi. 1.52'leri de aşağı kırdıktan sonra 1.33'ler civarında tutunma çabası içerisinde şimdi. Bu şey biraz tam çizmemiş olabiliriz öncekinde ama bence şu an durduğu 1.32'li fiyatlar Fibonacci %50 desteğindeyiz. Bu Fibonacci %50 desteği 1.32'ler, 1.33'lerin mutlaka çalışması lazım. Eğer 1.32'ler, 1.33'ler çalışmaz ise hissede olası geri çekilmede geleceği nokta Fibonacci %38.2 seviyesi olan 1.13'ler seviyesi olur. Bu 1.13'ler seviyesini kesinlikle test edebiliriz. Eğer bu seviyelerde tutunma sağlanamaz ve Bollinger'in alt bandına doğru, ki bu alt band yaklaşık 1.20'lerden 1.22'lerden geçmekte. Bu bölgeye doğru yapacağı bir geri çekilmede kesinlikle 1.13 seviyesi gündeme gelir diye ben özetleyeyim arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız daha önceki videomda şunları kaldıralım. Hatta şunu da kaldıralım. Kaldırabiliyorsak. Evet. Bakın. Şu savaşın geçtiği şu bölge bizim için önemli destekti. Ve dikkat ederseniz 1.23'ler seviyesi de yaklaşık bu seviyenin tam böyle ortalarından falan geçmekte. Şöyle çizelim, daha net ifade ederiz. Evet. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bu seviyeler bizim için önemli destekler şimdi. Eğer bu seviye altına olacak sarkmalarda hisse tekrar az önce bahsettiğim gibi 1.13 seviyesini görebilir. Hissede kısa vadeli de olsa, orta vadeli de olsa bir hareket görebilmemiz için şu yukarıdan gelen düşeni kesinlikle kırmamız lazım. Önümüzdeki hafta için yaklaşık 1.40'lar üzeri bir fiyat yapıyor bu arkadaşlar. Yani hissede olası yükseliş hareketi ve bu düşüşe bir tepki vermenin gerçekten devam etmesi için 1.40 seviyesi üzerinde net kapanış yapması lazım arkadaşlar. Bunu öncelikle belirtelim. Zaten 1.40 üzerine yapacağı tepkilerde şu bölge bizim için tekrar şöyle çizeyim. Şu bölgeyi. Evet. Önemli bir direnç noktası oluşturacaktır ki bu bölgede yaklaşık 1.49 1.50 seviyesidir. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar.
Şimdi bir de MACD'ye bakalım son olarak. Şimdi MACD'ye baktığımızda eğer bahsettiğim bu düşüş hareketinden kurtulmak istiyorsak MACD indikatöründe de ben şöyle çizeyim yine kabaca. Evet. Şu hareketi kesinlikle görmem lazım. Buradan yapacağı tepkiyle birlikte şu bölgeyi kesinlikle kırması lazım. Bu yüzden de fiyat hareketlerinin kesinlikle 1.40'lar, 1.49'lar seviyesine kadar yükselmesi gerekir arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım ama şu seviyelerde bulunduğu seviyelerde tutulması bence önemli. Bu seviyeleri geçebilmesi için de 1.40'ların üzerine kesinlikle atmamız, görmemiz lazım ki ortalamalardaki bu MACD'deki dönüş sinyali benim için bence ciddi anlamda değerli. Dikkat ederseniz ortalamalarda ciddi bir iyileşme var. Şu bölgeyi kastediyorum ve buradaki bu dönüş sinyalinin de net olarak görülebilmesi için 1.40 üzerine kesinlikle hissenin atması gerektiğini ben ifade ediyorum arkadaşlar. Tekrar bunu belirtmiş olayım. Arkadaşlar bu videomuzda Işıklar Enerji, Yapı Holding ve Çemaş Döküm Sanayi hisselerini analiz ettik, yorumladık. Umarım başarılı bir analiz olmuştur. Kanalımıza üye olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi hafta sonları.